iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonunda ilimizi ikinci Lig Beyaz Grup'ta temsil edecek olan Ispartaspor'da kongre süreci tamamlandı. Mevcut kulüp başkanı Gültekin Özdemir'in yeniden seçildiği kongrenin ardından yeni yönetim kurulu görev dağılımını yaptı. Buna göre Isparta Spor Kulüp Başkan Vekilliğine Ozan Gezer, As Başkanlığa Nuri Top, ikinci Başkanlığa Ali Toprakçı, Ömer Baştok, Eser Vuran Vuranok getirildi. Genel Kaptanlığa Fehmi Gezer, futbol şube sorumluluklarına Cem Elbis, Emin Ursavaş, altyapı sorumluluğuna Süleyman Dağlı, basın sözcülüğüne Serkan Başpınar, Osman Balcı, Saymanlığa Erol Senirli getirildi. Taraftarlardan sorumlu yönetici Soner Köse ile Hasan Kızıltan olurken, Ar-Ge sorumluluklarına Burak Akpınar, Hüseyin Yüceer, hukuk işlerine Numan Karatepe, tesis sorumluluğuna Osman Akkoç, Ahmet Süzen, store sorumluluğuna Ahmet İlter ve Akif Eryiğit getirildi. Ispartaspor'un görev dağılımını yapmasının ardından gözler yeni transferlere ve teknik direktöre çevrildi. Yeni yönetimin kısa süre içerisinde Ispartaspor'un yeni teknik direktörünü belirlemesi ve yeni sezon hazırlıklarına başlaması bekleniyor.